Four bras and they all that, we call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Auto Gaming'den Ahmet. Bugün sizlerle Unturned'den base patlatacağım.
Ben Eren.
Patlatacağız. Yanımda da Eren var. Hoş geldin. Bak.
Hoş bulduk.
Nereden patlatalım? Şurada şey var ya. Şuradan ama oraya giremeyiz. Bence şuradan
İstersen şey yapalım bak.
patlatalım.
Unison Chairs'la gidelim. Tek yeri patlatıyor ya.
Hayda, burada kapı mı var lan? E'den gözüküyor.
Şu kapıya koy hem chest'leri de vur.
Dur bekle.
Kapıya koy kapıya.
Tamam zaten dur, buraya da patlar zaten. Ne çıktı? Oh, Matomorez yok. My correct. İki tane flashbang. Bunları al. Sabertooth mermilerini ben alayım. Netting'e o kadar gerek yok zaten. Oha, roket. Ama atar da gelmiyor.
Metale dönüştürüyorum ben.
Railgun'dan zaten 2-3 tane var evde. Oh, bu var. Airdrop'tan almıştık. Ekko da çıktı. İyi. Zaten şey. Şunu da atalım.
Shadow Stark'a dönüştürüyorum o zaman.
Dönüştür.
Aslında chest'lere ateş edeyim istersen.
Yok abi, o kadar da gerek yok. Zaten çok götürmüyor. Oha, minigun.
Beni Skype'dan aradı.
Boş ver, açma. Oha. Neyse lan, iyi item çıktı yine, o kadar da kötü değil. Hem de kara geçtik.
Dragon Fang mermilerine bak abi.
Netting'e atayım, gerek yok. Şimdi artı bir Sabertooth daha çıktı. Dragon. Şu Dragon Fang şunu atayım. Ha, almışım. Tamam. Eren, eve gidelim. Evin yerini göstermeyeceğim ama server'ı vereceğim. Şu an yani neyse, server gözükmüyor. Ben videonun altına koyarım server'ı. Video burada bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.